Bugün burada rahmetli babam Sakıp Sabancı ve rahmetli Hıfzı Özcan hocamızın okul açma hayallerinin gerçekleştiğini görmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
O günlerde Hıfzı Özcan ve arkadaşları beni aramıştı. Spastik çocuklarla bir vakfımız var, uğraşmamız var. Bize bir Acıbadem'de yer var, alsan versen bir başlangıç yapsak dediler. Bu vesileyle ilk şartele bastık.
Geçmişin yorucu günlerini, akşam saatlerinin yorgun fakat mutlu saatlerini, birbirimizle bilgi alışverişinde bulunduğumuzu, sıcak çaylarımızı yudumladığımız sıralarda o gün çok değerli işler gördüğümüzü hatırladığımızı hep gözümün önüne getiriyorum. Gelecek yıllarda bayrağı teslim edeceğim genç arkadaşlarımın aynı misyonu aynı hevesle, aynı güzelliklerle devam ettireceğine inanıyorum.